En son dışarıda ne zaman yemek yediniz?
Hatırlamıyorum.
Çok mu uzun zaman oldu?
Abi çok epey zaman oldu kızım. Epey zaman oldu.
Fiyatlar mı yüksek? Ya da emekli maaşları mı düşük?
Çok maaşlar düşük, fiyatlar da yüksek kızım. Allah. Allah yardımcımız olsun.
Amin inşallah. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Vallahi hatırlamıyorum.
Bayağı düşündün abi.
Evet.
Mümkün mü şartlarda böyle rahatça yemek yiyebilmek, istediğini oturduğun zaman donatın masayı diyebilmek?
Yok, mümkün değil. Mümkün değil. Emekli fiyatlar pahalı.
Nasıl fiyatlar?
Ee, öyle masayı donatıp da oturmak çok zor oluyor. Ee, bilmiyorum yani ne diyeceğimi bu şartlarda.
Emekli maaşları belli.
Evet, emekliler belli. E, o yüzden idare etmeye çalışıyoruz.
Gelir mi bir güncelleme emekli maaşlarına?
Sanmıyorum bu durumda. Pek umutlu değilim.
Devam mı eder?
Pek umutlu değilim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben de.
Böyle aile, çor, çocuk, torun, torba.
Vallahi bilmiyorum, bir hafta on gün önce yemiş olabilirim yani.
Teşekkür ederim. En son ailenle dışarıda ne zaman yemek yedin?
Bir hafta önce.
Şöyle donat bir masayı falan diyebildin mi?
Tabii. Elimizden geldiği kadar.
Çok şükür.
Öyle. Çok.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Size sağ olun.
İki senedir yemiyorum.
Neden?
Yokluktan.
Hani böyle iki sene önce de donat bir masayı falan diyebildin mi?
Yok, hayır. Diyemedik.
Kısıtlı.
Kısıtlı, evet.
Teşekkür ederim.
Vallahi geçen sene yedim. Daha hiç yemedim yani.
Yakın sürede yok mu?
Yok, yakın sürede yok.
Böyle bir aileyle falan çıkıp
Vallahi ben ailemle daha çok yemeği hiç yemeyi düşünmüyorum yani. İmkansız.
aykırı mı?
Aykırı. Öyle söyleyeyim yani.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek, iyi günler.
Vallahi maşallah piyasa öyle, hiç kimse yemek yemez.
Giremiyoruz mu diyorsun?
Giremiyoruz. Bir yemek olmuş üç yüz dört yüz bin lira. E, millet giremiyor. Asgari ücretle çalışan insanlar nasıl girecek?
Hanımı götüremiyorum, çoluğu çocuğu götüremem.
Vallahi ne hanımı götürebiliriz ne çoluk çocuğu götürebiliriz. Mümkün değil.
En son nasıldı fiyatlar gittiğiniz zaman?
Ya en son gittiğimizde yani bir yemek en az üç yüz lira.
Aşağı yok zaten.
Aa, yok, aşağısında yok. Ee, zor olur yani.
Yeniden zamlar da geldi.
Zamlar geldi yılbaşından sonra.
Daha da arttı.
Allah Allah yardım etsin.
<laughs> Amin inşallah.
Allah yardım etsin. Herkesin işi zor. Aynen.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ettim, sağ olun.
En son dışarıda ne zaman yemek yediniz?
En son dışarıda ne zaman yemek yedim? Yani hatırlamıyorum ki.
Çok mu oldu? Böyle bir gidip de rahat rahat yemek yediğin zaman ne zamandı en son?
Yani diyorum ya, hiç hatırlayamıyorum yani.
Çok uzun zaman geçti.
Evet, onun için. Genelde evde.
Teşekkür ederim.
Galiba.
En son dışarıda ne zaman yemek yediniz?
Ben simit bile yemem.
Dışarıya yemeği bırak.
Simit bile alıp yemem.
Evde mi yersin? Neden?
Evde yerimse öyle gerekiyor. İmkanımız veyahut da alışkanlık, dışarıda yemem.
Teşekkür ederim.
Dün.
Nasıldı fiyatlar? Nerede yediniz?
Şeyde kapalı yolda. elli lira.
elli lira. Ne var elli liraya?
Kuru fasulye.
elli lira.
O kadar.
İyiymiş.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Hatırlamıyorum.
Uzun süre mi oldu?
Bayağı uzun süre oldu. Bayağı uzun süre oldu.
Yediğiniz zaman nasıldı fiyatlar? Şimdi nasıl?
Yediğim zaman uygundu. Şu anda pahalı.
Giremiyoruz bile.
Yok, giremiyoruz bile yani. Çok pahalı.
Yeni emekli maaşı geldi, zam. Yetmez mi? O da mı yedirmez yemek?
Yok, o da yedirmez. O da yedirmez. Zannetmiyorum yesinler. Yiyene helal olsun. Ne diyeyim?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
En son dışarıda ne zaman yemek yediniz?
En son on gün önce.
Nasıldı fiyatlar?
Yüksek. Yüksek yani.
Herkes yiyebilecek derecede mi yoksa?
Değil, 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 değil. Herkesin yiyebileceği düzeyde değil.
Böyle şey misiniz? Hani böyle ailemizi alıp da bir hep birlikte yemek yiyelim mi diyorsunuz? Yoksa nerede yiyorsunuz?
Vallahi biz iki kişiyiz de e, çok şey yapmıyor, dokunmuyor ama kalabalık bir aile için büyük külfet.
Maaşı bırak gel.
Tabii <laughs> yani maalesef emekliyiz. E, aldığımız para on altı bin lira, on yedi bin lira. Ondan geçinmeye çalışıyor insanlar.
Ne kadar yiyebilirsin?
Evet yani öyle.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Uzun bir zaman oldu. Bu şartlar dışarıda yemek yemek öyle kolay kolay bir emeklinin yapacağı iş değil.
Şöyle bir yengeyi alıp rahat rahat dışarıya çıkıp yemek yiyebiliyor musun? Ya da hiç yok öyle bir imkanın mı?
Öyle bir imkanımız yok. Dışarıdaki geldiği gibi on liraya o yüz liraya ben de yüz liraya yesem yerim. Ama onun yüz lirası bizde beş bin lira yapıyor. Bizim yüz lirası bir tavuk bir şeye vermiyorlar. Maalesef öyle.
Yeni zam geldi. En düşük emekli maaşı yirmi bin lira. Yeni bir güncelleme gelir mi buna? Böyle bir rahatlatır mı emekliyi?
Yapmaz. Ha, bu mu rahatlatmaz da güncelleme gelmez hani yapmazlar. Çünkü sana şu anda ihtiyacı yok kimsenin. Sana ne zaman ihtiyacı var? Seçim zamanı.
Seçim zamanı.
Seçim zamanında ihtiyacı var. O zamana kadar kimse bir şey beklemez.
Olmaz mı diyor?
Olmaz. Ne zaman seçim olur? Seçime üç ay kalır, altı ay kalır. O zaman olur. Onun harici bir şey olmaz yani. Çünkü ihtiyacı yok sana. Alacağını aldı. Cebine koydu. İstediği şekilde kullanıyor. Hani sana bana ihtiyacı yok hani. Hani bir şey de vereceğini zannetmiyorum hani.
Bir değişiklik olmaz.
Bir değişiklik olmaz hani.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Dışarıda ne zaman yemek yedim? Aşağı yukarı bir ay oldu.
Nasıldı fiyatlar?
Fiyatlar tabii önceki yıllara göre çok çok pahalı.
Böyle yengeyi de alıp böyle rahat rahat çıkabiliyor musun?
Yok canım.
Böyle restoranda oturduğun zaman bir donatın masayı diyebiliyor musun?
E, en azından mesela şeyden bundan bir yıl önce dışarıda yemek yedik. Kişi başı mesela her şey full bin, bin liraydı mesela. Şu anda gitsen mesela üç bin lirayla şey yapamazsın. Kişi başı olarak yani. Kişi başı. Beş arkadaş veya ailecek bir yere gitsen en azından on iki on üç bin lira yani. Normal bir e, balıktır veya tabii e, orada nerede yediğine bağlı.
O da nerede yediğine bağlı.
Mesela diyelim e, yat limanının orada yesen mesela diyelim yirmi bin lira diyelim. Buralarda yesen sekiz on bin lira yani. E, tabii aşağısı yok.
Aşağısı yok.
Yani imkanı olmayanlar için çok zor. Çok zor. Yani
Yeni emekli maaşlarına güncellemeler geldi, zamlar geldi. Yeterli mi? O da kurtarır mı mesela?
yok canım, neye kurtaracak mesela, biz yine e, yüksekten alıyoruz. Biz şu anda o arkadaşların almış olduğu veya emekli arkadaşların almış olduğu maaşa üzülüyoruz biz. Bin lira yani nedir bin lira?
Ne kadar olması gerekiyor en düşük emekli maaşının yirmi bin liraya?
En azından otuz beş bin lira olması gerekiyor.
Ki bir oh be desin.
Bir de yani evi varsa otuz beş bin lira. Evi yoksa zaten daha kötü. Bugün Antalya'da en küçük bir kira mesela normal dış mahallelerde bile on beş tane yukarı yani.
O da en kötü yerde.
İşte yani dış mahallede diyorum yani. Hani bugün Kepez'den tut zaten buralarda on şeyi bulamazsın. E Kepez'de bile mesela yirmiden aşağı ev yok yani. Yukarıya doğru çıkıyor mesela. E bir de çocuğu okula gidiyorsa veya diyelim e, eşi çalışmıyorsa, tek maaş eve giriyorsa emekli olarak yani. Asgari ücret de kötü mesela.
yirmi sekiz bin yetmiş beş lira.
Al al harca harca bitmez yani o parada.
Kenara bile atar.
E, atar tabii canım, araba alır, güzelce çocuğunu Amerika'da okudur, İngiltere'de okudur. Ne güzel olur.
Kurtarmaz aşağısı zaten.
Tabii canım. Ama yukarıdakiler alıyor hem emekli milletvekili maaşı hem dört yüz elli bin.
dört yüz elli bin.
E çocuğunu Amerika'da da okudur, İngiltere'de okudur. İşte dünyanın öbür ucunda da okudur yani.
Sen ben okutacak değiliz ya.
Evet tabii.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Wow. İki gün önce.
Böyle e, artık şey misiniz? Daha mı kısıtlı yoksa ben hayatıma aynı şekilde devam edebiliyorum diyor musunuz?
Farklı kesimler var tabii ki. E, idare ediyoruz durumu ama edemeyenler çoğunluk, çoğunlukla tabii ki çoğunlukla emekliyim.
Onlar için zor. Emekli misiniz? Yeni gelen zamlar var.
O, o zamlar her zaman geliyor.
Güncel.
Gün, <laughs> güncelleniyor tabii ama şey, o zamların karşılığı e, maaşlara gelen zamlar beşte biri falan. Dolayısıyla alım gücü adına hiçbir şey yapılmıyor. Kandırmaca bir zam.
Yeterli değil.
Üzgünüz. Tabii tabii. Üzgünüz halkımız adına.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
En son ne zaman yemek yedim? Oluyor bayağı ya. <laughs> Oluyor biraz.
Nasıldı fiyatlar? Nerede yediniz?
Nerede yedik? Gene burada kapalı yolda yemiştik. Yani iyiydi, lezzetliydi.
Nasıl fiyatları?
Normal standartlara göre, artık günümüzün şartlarına göre normal buluyorum. Çünkü her şeye zam geldi, her şey pahalandı. Normal.
Böyle dışarıya ailecek çıkıp böyle donatın masayı istediğimizi yiyeceğiz diyebiliyor musunuz?
Yok, o kadarını diyemiyoruz. Çünkü bayağı o zaman tuzluya gelir. Çünkü ben dokuz kişilik bir <laughs> aileyim. Kalabalık bir aileyim. O yüzden.
Maşallah o zaman. Sağlık sıhhat versin.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. En son dışarıda ne zaman yemek yediniz?
on beş yirmi gün oluyor.
Böyle sıklıkla yiyebiliyor musunuz? Fiyatlar nasıldı?
Hayır, bana göre hava hoş. İnsanlar kendileri isyan etmeyip bir şeyler yapmadıkça benim için hava hoş. Ben yurt dışından emekli olduğum için konuşmak istemiyorum bu konuda. Baş, ben konuşacağım, başkaları şey yapacak. Ben cezasını çekeceğim. Geçen gün gördük bir tanesini. Ee, mani okuyan biri hala içeride. O yüzden ben konuşmak istemiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Her gün yiyorum ablam. Simit yiyorum. Poğaça yiyorum ablam.
Dışarıda yiyorum.
Evet, bu doğrusu bu.
Nasıl fiyatlar?
Fiyatlar çok güzel. Mesela örnek vereyim. Hep sen soruyorsun. Bir sefer ben sorayım sana ablam. Olur mu? Simit ne kadar ablam?
yirmi lira.
Ekmek ne kadar ablam?
on beş lira.
Ee, efendim emekli maaşı ne kadar ablam?
En düşük yirmi bin lira oldu. on altı bin sekiz yüz alıyorlardı.
beş bin lira olsun ablam. Emekli maaşı beş bin olsun ablam. Niye diye sorsana bana.
Neden?
Herkes veriyor çünkü oyun ablam.
Herkes memnun.
Yanlış mıyım? Yanlış mıyım ablam? Ev kirası yirmi bin lira ablam. Bu millet diyor ki vermiyorum. Ama ver, veriyorlar ablam. Nasıl kazanıyor? Benden mi kazanıyor? Ben hayatım boyunca vermedim.
O zaman nereden?
Vermem de. Dediğim gibi ben deprem bölgesinden gelmişim. Evlatlarımı kaybetmişim. Her gün dışarıda yiyorum. Simit yiyorum, poğaça yiyorum, çalışıyorum. Affedersin, altmış küsur yaşındayım. Emekli de değilim. on sekiz bin lira ev kirası ödüyorum. Her gün simit yiyorum ablam.
Çalışmak zorundayım.
Tabii ki zorundayım yani, çalışmazsam bana kim simit verecek? Sana kaç gün diyebilirim ki bana simit al diye? Öyle bir şansım var mı?
Bir gün dersin, iki gün dersin.
Öyle bir şansım var mı? Yoktur.
Simitle de nereye kadar?
Dediğim gibi ablam, emekli maaşı beş bin olsun. Bu kuzular nasıl olsa veriyor oyu. Yanlış mıyım? Siz haklısın.
Ne de olsa kazanıyoruz.
Ama, ama sen söyle ama şimdi ben haksız mıyım?
Doğru.
Doğruyu konuşuyorum abla ben. Yapacak bir şey yok. Allah'a emanet ablam.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Abi merhaba. En son dışarıda ne zaman yemek yedin?
Ben amcam belki bir yılda bir iki sefer üç sefer yerim yılda. Kendim tüketiyorum. Doğa ürünlerden kendim yapıyorum.
Nasıl fiyatlar?
Ha, buçuk.
Ne? Her şey uçuk. Sen bunun dediğine bakma. Bu kafayı sıyırmış. Makarnacı, tuzçu bu belli gari. Doğru değil mi? <laughs> Makarnacı, tuzcu.
O da oy vermiyorum diyor.
Kömür. Yok canım, veriyor abi. Vermiyor de nereden çıkıyor ya? Ben iki bin dört yüz lira maaş alırken on gün Güneydoğu'da tatil yapıyordum yarı parasında ya. Bir de yetiyordu, yarısı da cebimde kalıyor.
Şimdi çıkabiliyor musun tatile?
Nerede? beş gün yetmiyor amcam. Vallahi Güneydoğu'ya yeni geçsem beş günde biter benim aldığım yirmi küsur lira para.
Nerede yetiriyor?
He? Nerede?
Nerede yetiyor?
Yetirme yetmez ki. Mesela geçen sene Balkanları dolaştım altı ülke. otuz liraya dolaştıydım. Bugün elli bir bin lira, bin lira, elli bir bin lira. Böyle fiyat uçmaz ki.
İki kat nerede?
İki katı ya. Her şey öyle ya. Vallahi ben şaştım. Ben sağ ol amcam.
Teşekkür ederim.
Üç gün önce yedim.
Yeterli mi? Sizce?
Yeterli değil ama ne yapalım?
O kadarla idare mi ediyor?
İdare, idare ediyoruz. Emekliyim. Yetişmiyor para.
Böyle gidince rahat rahat yemek yiyebiliyor musun? Böyle donatın masayı, istediğimi yiyeceğim diyebiliyor musun?
Nerede hayal mi ediyoruz? Hayal ediyoruz öyle şeyler. Nerede? Öyle.
Böyle bir çoluğu çocuğu alıp hep birlikte ailecek dışarıda yemek.
Onlar tarihe karıştı abla. Onlar tarihe karıştı. Eskiden bir emekliyle araba alıyordum, taksitle ev alıyordum. Şimdi eve yetişmiyor aldığım emekli parası. Bak emekliyim, çalışıyorum. Sabaha kadar çalışıyorum. Vallahi inşaatta bekçilik yapıyorum. Emekliyim.
Yoksa yok.
Yoksa yok.
Ne kadar alıyorsun? Emekli maaşı?
Emekli maaşı daha zamdan önce on altı sekiz yüz alıyordum. Daha şimdi yirmi bin daha cebimize girmedi.
Şimdi yirmi bin.
Cebimize girmeden önce her şeye zam geldi. Marketlere, şuraya buraya, her şeye zam geldi. Yetişmiyor para. Bak bu yaşta yirmi yıl devlete çalıştım, vergi ödedim, prim ödedim. Aldığım para on altı sekiz yüz. Çalışmasak yirmi lira ev kirası veriyorum. Elektrik, su, doğal.
Nasıl yetiştireyim?
Nasıl yetiştireyim? Mecbur. Aldığım şeyi, emekli maaşını ev sahibine, opeti gibi ev sahibine yatırıyorum.
Ben yiyemedim, sen ye.
Aynen. Vallahi billahi ben emekli maaşını da alıp da ailemle beraber gidip de bir yerde lokantada yemek yemedim. Ha, döner yedim, yalan mı söyleyeyim? O da ne? seksen liraydı, doksan liraydı. Şimdi bir döner olmuş iki yüz lira, yüz seksen lira.
Nasıl yiyeyim?
Nasıl yiyeceğim? Yetişmiyor para. Mecbur çalışıyorum abla.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
En son dışarıda ne zaman yemek yediniz?
Daha da iki üç gün önce yedim bir yerde.
Nasıldı fiyatlar? Nerede yediniz?
Ya şehrin öbür kenarında bir yerde, öyle çok şey bir yer değil. Makul yani, oradası makul ama yerine göre değişiyor fiyatlar da.
Nasıl fiyatları?
Eş, çor, çocuk, yengeyi de alıp böyle hep birlikte bir yemek yediğiniz
Yani yakın zamanda gidemedik ama zaman zaman gitmeye çalışıyoruz.
elimizden geldiği kadar.
Evet, evet.
Yeni gelen zamlar var. Onlardan etkilenir mi emekli?
Yani muhakkak etkiler. Etkilenmemek mümkün değil.
Elde değil.
Evet, evet.
Yeni bir güncelleme gelir mi emekli maaşlarına? En düşük maaşı yirmi bin lira dediler ama
Zannetmiyorum.
aynı devam eder.
Devam eder.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Oldu. İyi günler.
En son dün yedim.
Nasıldı fiyatlar?
Uygundu.
Nerede yediniz?
Afyon'da. Uygundu yani. Yediğin yere de bakıyor. Bütçeye de bakıyor. Bütçem neye el veriyorsa onu da orada yiyordum. Öyle.
Şehirlerden de değişiyor.
Şey değişiyor. Ankara değişik. Afyon değişik. Antalya değişik.
Her yer farklı farklı.
Aynen.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
En son ne zaman yedik? Geçen sene sanırım oldu.
Bayağı olmuş.
Biz üzerine.
Böyle çor çocuk ailecek çıkıp böyle
Yok, ailecek değil. Oğlumla çıktım işte yanımda. E, ayıptır söylemesi, Antalya'nın meşhur şiş köfte piyazı var. Onu ısmarladım kendisine.
onun harici yok dedi.
Ona <laughs> maalesef çay ocaklarını, çay ocağından kalktık, eve geçiyoruz şimdi.
O da zor.
O da zor, evet. İki, iki, önceden iki, üç bardak falan içebiliyorduk on beş lirayken. Şimdi yirmi lira oldu. İkiye düşürdük.
O da kısıtlandı.
O da kısıtlandı.
Yemek de kısıtlandı.
Hepsi, hepsi. Maaş da kısıtlandı.
Yemek, evet. Yeni bir güncelleme gelir mi?
Emekliyim.
Onu da sorayım.
Gelmez. Gelmez. Maalesef. Yani şu anda mecliste e, C H P grubu oturum nöbeti yapıyor.
Böyle kalır mı? Nöbette.
Ama gelen yok. E, yani çoğunluk oluşmadığı için de e, güncellemeler için e, o, ne yapılamıyor? Görüşme sağlanamıyor. Zannet, bundan sonra da böyle gider diye düşünüyorum. Yani yasanın çıkmasını bekliyorlar.
Yasa çıkınca tamam zaten.
Yasanın çıkması için gelmiyor A K P grubu. Pardon. E, Cumhur İttifakı. Öyle diyelim.
Onlar gelmediği için de oldu.
En son da zaten e, A K P ve M H P oylarıyla reddedildi. Araştırma ve soru önergesi. E, Yeni Yol Parti ile C H P'nin vermiş olduğu araştırma önergesi e, reddoldu. Her zaman oldu, yap, yaptıkları gibi. Onlar da artık bunu şeye bağladılar, otomatiğe bağladılar. Ne hikmetse meclisi çalıştırmamak mı amaçlar acaba? Ben öyle düşünüyorum bir vatandaş olarak.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Önce yedim, şimdi çay içiyorum.
Nasıl fiyatlar? Nerede yediniz?
Yukarıda yedim. Yani şeyin girişi var ya.
Hı hı.
Markantalya'nın girişi var ya. Orada yedim. Şimdi de çay içiyorum.
Nasıl fiyatlar?
Olması gerektiği gibi normal. Şimdi biz inşaat işi yapıyoruz, tamam.
Ee, yıl olarak mı söyleyeyim? Yani mesela geçen sene iki bin liraydı mesela yemeğe. E şu anda üç bin, üç bin beş yüz lira. O yetiyor.
Yetiyor mu?
Yani tam çalıştığın zaman her türlü yetiyor.
Teşekkür ederim.
Son iki gün önce yedim.
Nasıldı fiyatlar? Nerede yediniz?
Valla Markantay'da yemiştim. üç yüz liraya falan yedim bir tane dürümü.
Bir tane dürüm.
Aynen.
Aşağısı yok.
Yok. Pahalı abi yani, bir şey diyemeyiz.
Valla ben de en son neredeydim? Şuradaki dürümcüde yemek yemiştim. Kaç lira tuttu? üç yüz küsür tuttu. Belki dört yüz vardır yani.
Nasıl fiyatlar?
Çok fazla. Bayağı fazla. Yani öğrenciyiz. Rahatlıkla kafamız estiğinde dışarıda yemek yemiyoruz yani. Herkes de öyle kolay kolay yiyemiyor.
Teşekkür ederiz gençler.
Rica ederiz.
Sağ olun.